Varlık satışına hayır.
Ankara Çayırhan Termik Santrali madencileri özelleştirilme sebebiyle işsiz kalacakları endişesiyle eylem başlattı.
Yer altında vermiş olduğumuz mücadelede 3. günde devam etmekteyiz. En kısa zamanda yetkililerden olumlu cevap bekliyoruz.
Ankara'nın Nallıhan ilçesinde bulunan Çayırhan Termik Santrali'de çalışan 500 madenci, özelleştirmeye karşı kendilerini maden ocağına kapattı. Madenin özelleştirilmesi yaklaşık 1,5 ay önce gündeme gelmişti. Özelleştirmeye karşı çıkan işçiler işsiz kalma endişesi yaşıyor. Ayrıca 6 Şubat 2023'te yaşanan asrın felaketinde en önde yardıma koşan madencilere bir destek de depremzedelerden geldi.
6 Şubat depremine Adıyaman'da Yaşamkent sitesinde yakalandım. 55 saat enkaz altında kaldım. 36. saatte madenci abilerimin sesimi duyması sayesinde hayatta kaldım. Uyumadan, yemeden, içmeden yardımcı oldular. Çıkarmak için canla başla çalıştılar. Ve madenci abilerimin bu haklı davasında sonuna kadar yanlarındayım. Maden ocaklarının özelleştirilmesini kesinlikle istemiyoruz.
Depremzedeler madencilerin haklarının yendiğini söyleyerek onların yanlarında olduklarını ifade etti.
Depremde 8 gün boyunca yaşam şansı yoktur denilen yerden bir tane yeğenimi madenci arkadaşların desteğiyle sağ olsun 8. gün 8 yaşındaki bir yeğenimi kurtardık. Yani depremden önceki süreçte de, deprem süresinde de, depremden sonrasında da her zaman depremzede ve benim gibi olan vatandaşların birçoğunun arkasında durduklarına eminim. Allah onlardan her zaman razı olsun. Yani gerçekten bize kimsenin yokluğunda kavuştular. Biz onlardan her zaman razıydık. Yani onların hakkının yenmesini biz de göz yumamayız. Umarım bunlar için olumlu sonuçlara bağlanacak, tatlı, güzel sonuçlara bağlanır. Çünkü bizden desteklerini esirgemeyen insanlar, ya bizim de kanadımızı kolumuzu kırmış olursunuz. Lütfen onların seslerine kulak verin.